Merhaba, bugün 23 Ocak 2012 Pazartesi. Forexpark'ın hazırladığı günlük piyasa analizine başlıyoruz. Geçtiğimiz haftanın önemli detaylarından biri Dünya Bankası'nın küresel ekonomik görünüm raporunu yayınlamasıydı. Bu raporda dünya genelindeki büyüme oranı tahmininin aşağı çekildiği gözlendi. Daha önce 2012 yılı için %3.6 büyüme beklenirken Dünya Bankası yayınladığı yeni raporda bu tahminini %2.5'e indirdi. Bunun yanında IMF'nin küresel ekonomiyi korumak adına kaynaklarının 500 milyar dolar arttırmayı hedeflediğini açıklaması da ilgi çekiciydi. Bu rakam 1 trilyon dolara da çıkartılabilir. Aslında küresel ekonomiyi korumak adına şeklinde açıklanan durum daha çok Avrupa'daki krizden kaynaklanıyor. Fakat dikkati Avrupa'ya çekmemek için genelleme yapılmış. IMF bunu istiyor ama Amerika dahil birçok ülke bu işe katılmak istemiyor. Rusya sadece bu işe sıcak baktığını belirtirken IMF, Hindistan, Çin, Brezilya'nın da bulunduğu bazı ülkelerin desteğini bekliyor. Avrupa tarafına bakarsak Euro Grup Başkanı Juncker resesyona doğru gidildiğini işaret ederken Sarkozy de istihdam sorununun büyük bir tehdit oluşturduğunu bildirdi. Avrupa Merkez Bankası Başkanı Draghi ise Avrupa Parlamentosu'nda yaptığı konuşmada kredi derecelendirme kuruluşları hakkında yorumlarda bulundu. Genel olarak bu kurumların yorumlarının güvenilirliği hakkında bazı sorgulamalarda bulundu. Draghi tahminimizce kredi derecelendirme kuruluşlarının Euro bölgesindeki ülkelere toplu kıyım şeklinde nitelendirdiğimiz not indirimine kızmış gibi gözüküyor. Hatırlarsanız son zamanlarda Fransa'da dahil olmak üzere birçok Avrupa ülkesinin ya da bankasının kredi notlarında ciddi bir indirim gerçekleşmişti. Geçtiğimiz haftada ayrıca Avrupa ülkelerinde yapılan tahvil ihaleleri olumlu denebilecek şekilde sonlandı. Yunanistan ise kreditörler ile hala görüşüyordu geçtiğimiz cuma günü. Özellikle herhangi bir sonuç alınması beklenirken bunun olmadığı, herhangi bir sonuç alınamadığı açıklandı. Yani görüşmeler sonlandığı ve bir sonuç çıkmadığı haberleri elimize ulaştı. Bazı kaynaklar görüşmelerin telefon ile devam edeceğini söylerken bazı kaynaklar görüşmelerin başarısız olduğunu bildirdi. Amerika'da ise işsizlik başvurularında ciddi bir azalma gözlendi. Bu son 3 yılın en düşük rakamı olarak kayıtlara geçti ve moralleri düzeltti. Ayrıca ülkedeki şirketlerin açıkladığı bilançolar istikrarsızlığı ortaya koyuyor. Gelen bilançoların neredeyse yarısının beklentilerin altında kalması dikkat çekici.
Bu hafta ise ciddi gelişmenin olacağı bir hafta. Bugün Davos zirvesi başlıyor. Ayrıca bugün saat 18'de Euro Grup toplantısında önemli açıklamalar gelebilir. Yunanistan'ın yine özel kreditörler ile görüşmelerinin şu an için olumsuz sonuçlandığı düşünülüyor. Portekiz'de ise ciddi şekilde tehlike çanları çalmaya başlayacak gibi duruyor. IMF'den gelen açıklamalar takip edilecektir bugün içerisinde ve Merkel'in görüşmeleri sonrası da açıklamalar gelebilir. Asya piyasalara baktığımızda Çin dikkat çekiyor. Çünkü Çin tatilde ama sadece bugün değil, tüm hafta boyunca tavşan yılının bitip ejderha yılının gelmesini kutlayacaklar. Bu nedenle Çin'deki tüm piyasalarda kapalı. Şimdi günün diğer ekonomik gelişmeleri için ekonomik takvim bölümüne bakacağız. Arkasından da teknik analiz bölümünde tekrar birlikteyiz. Evet, şimdi teknik analiz bölümüne başlıyoruz. Euro dolar paritesi 4 saatlik grafiklerde görüyorsunuz yukarı hareketine devam ediyor. Orta vadeli yukarı trend devam ediyor ve şurada görmüş olduğumuz gibi 1.2792 seviyesi kırılmadığı sürece bu yukarı trendin devamı da gelecektir. Kısa vadeli göstergelere saatlik grafiklerde baktığımızda ise görmüş olduğunuz gibi akşam açılışta 1.2970 şuradaki 73 seviyesindeki destek seviyesini kıramadı. Burayı kırsaydı zaten gece yaptığımız yorumda da zaten belirtmiştik. Şurada görmüş olduğumuz 1.29.35'e kadar bir gevşeme yapması mümkündü. Fakat buradan gelen tepkilerle yukarı doğru hareket gerçekleştiği için yine dün belirttiğimiz pivot noktası olan hedefi, yani 1.29.34 hedefine doğru harekete geçti ve az önce pivot noktasına kadar değdik ve buradan gelen satışlarla çok küçük gevşemeler yaşandı. Eğer ki 1.29.34'ün üzerinde saatlik bir kapanış yaparsak muhtemelen şurada görmüş olduğumuz gibi 1.29.73 ve 1.29.96'ya kadar yukarı hareket söz konusu olabilir ki bu yeni bir zirve olacaktır. Bu seviyenin de üzerinde zaten 1.30-35 seviyesi bulunuyor.
Parite bu hafta teknik göstergelerden daha çok aslında temel verilere, ekonomik verilere bağlı olarak hareket edecektir. Bu nedenle dikkatli olmakta fayda var ve orta vadeli pozisyon yerine kısa ya da uzun vadeli pozisyonlar düşünmek çok daha mantıklı olacak. Görmüş olduğunuz gibi uzun vadede ise şurada görmüş olduğumuz 1.31.25 seviyesi kırılmadığı takdirde aşağı trendin devamı geliyor. O yüzden bu tarz göstergelere bakmak ya da kısa vadede küçük stoplar kullanarak trend yönünü belirlemek çok daha sağlıklı olacaktır bu hafta için. Sterlin dolar paritesine baktığımızda görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalamayı çok kuvvetli bir destek konumuna getirmiş. Bakın burada, şurada, bakın şurada ve şurada. Özellikle şurası çok kuvvetli bir şekilde bunu gösteriyor. Ve buradan da görmüş olduğunuz gibi yukarı hareket devam ediyor şu anda. Gerçi Cuma günü kapanışa göre biraz daha satıcıların hakim olduğunu görüyoruz ve şu anda görmüş olduğumuz 1.55.26 pivot seviyesinin altında kalmaya çalışıyor. Eğer bu saatlik barda kapanırsa muhtemelen 1.54.93 ile şuradaki 1.54.81 seviyesine kadar hareketler devam edebilir diye düşünüyoruz. Bu aralık geçilirse eğer ki kısa vadeli yukarı trendin sonlandığını da söyleyebiliriz. Bu durumda hızlı bir şekilde parite 1.54.53'e kadar gerileyebilir. Şuradaki 33 piplik bölgeyi de hızlı bir şekilde geçebilir. Ve buranın altında da görmüş olduğunuz 54.08 bulunuyor. Saatlik grafiklerde kısa vadede. O yüzden özetlersek bu bölge geçilmediği takdirde yön yukarı, fakat bu bölge kırılırsa ikinci ve üçüncü destek seviyeleri test edilebilir. Dolar franga baktığımızda ise görmüş olduğumuz geçtiğimiz hafta yaşanan aşağı hareket ki bakın çok ciddi bir aşağı hareketti. Şu şekilde bir ölçersek yaklaşık 265 pip civarında bir aşağı hareket gerçekleşti. Bu aşağı hareketin devamının bu haftada gelebilme ihtimali kuvvetli. Tabii ki ekonomik verilere bağlı olarak değişkenlik gösterebilir ama şu anda teknik olarak aşağı hareketin daha kuvvetli olduğunu ve 0.9450 seviyesinin üzerine çıkılmadığı takdirde aşağı hareketin devamının gelebileceğini söyleyebiliriz. Hedefler neresi olacak? Şurada görmüş olduğumuz 0.9315, burada görmüş olduğumuz 0.9297 ve son olarak da 92.74'e kadar da gün içi geri çekilmeler yaşanabilir. Dolar Japon yeni bizi şaşırtan bir pariteydi geçtiğimiz Perşembe günü. Cuma günü de yine aynı şekilde bunu da belirtmiştik zaten. Yaşadığı yukarı hareketle beraber Şurada bulunan aşağı trendi bozmuş oldu. Bugün içerisinde de yukarı hareketin devamının gelmesi için 77.30'un üzerinde en azından saatlik bir kapanış yapması gerekiyor. Bu durumda zaten 77.45'e kadar da hareketin devamı gelebilir. Fakat şu saatler için bakarsak günlük pivot noktası olan 77.05'in altında kalmaya çalışıyor. Eğer bunu başarırsa şurada görmüş olduğumuz 76.80 seviyelerine kadar da geri çekilmeler görülebilir paritede de. Dolar TL'ye baktığımızda ise istikrarlı bir şekilde aşağı trendin devamı geliyor. Şurada görmüş olduğumuz yukarıdaki 1.8435 seviyesi 4 saatlik grafiklerimizde orta vadede kırılmaz ise 84.35'in altında kalmaya devam edersek yani aşağı hareketin devamının gelme ihtimalinin daha kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Şurada bakın görmüş olduğunuz pivot noktası önemli bir destek. 82.79 seviyesi. Bu 82.79 seviyesinin kırılması durumunda da zaten aşağı hareketin devamı beklenebilir. Görüyorsunuz nereye hedef olacaktır? 82.46, 82.73, 23 ve 1.81.85'e kadar da gün içerisinde geri çekilmeler yaşanabilir. Şu anda şuradaki bakın 3. direnç seviyesi de önemli bir seviye olabilir. Buralardan da çünkü çok yakın olduğumuz için söylüyoruz. 1.83.78 seviyesindeki direnç seviyesine de dikkat etmekte fayda var diye düşünüyoruz. O yüzden şuradaki aralık önemli olarak kayıtlara geçebilir. 64 pip civarında bir aralığımız var. Rakamsal olarak da 1.84.40 ile şuradaki 1.83.78 aralığı. Altına bakarsak yukarı hareketin devamını gözlemliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi altında da ikinci direnç noktası şu anda test edildi. Fakat kırılamadı. Bu yüzden 1673.04 eğer direncini kırarsak gün içerisinde 1680.82 seviyesine kadar da yukarı hareketin devamı gelebilir. Bu bahsettiğimiz yukarı trendde aşağıda 1650.88 kırılmadığı takdirde devam edecektir. O yüzden 1650.88'i kırılma noktası olarak belirleyip yukarı hareketin devamını bekleyebiliriz. Bizi tek korkutan şurada görmüş olduğumuz stokastik göstergesi. Bu stokastik göstergesinin aşağı dönmesi demek yine kısa vadeli bir aşağı trendin başlayacağı anlamına geliyor. O yüzden bugün temkinli olmakta fayda var diye düşünüyoruz. O yüzden aşağı hareketlerde de En azından eğer ki yukarı tür beklentimiz varsa çok da fazla ısrarcı olmamakta fayda olacaktır. Bu riski azaltacaktır. Stokastik göstergesini o yüzden 4 saatlik grafiklerde bugün için takip edebilirsiniz. Boynunu bükmeye başladı. Buradan kısa vadeli bir düşüşü beraberinde getirebilir. Eğer düşüş hızlanırsa bu orta vadeli bir harekete de çevirebilir tabii ki. Ama bugün için kısa vadeli bir düşüş, ardından tekrar trendin devamında yükseliş beklenebilir. Gün içi gelişmeleri de zaten yine ana sayfamız üzerinden günlük analizler kısmından takip edebilirsiniz. Son dakika analizleri bölümünden. Evet, bugün de analizimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.